Kadın saçını keser, bir çantaya koyar ve saçlarının ve kaşlarının rengini değiştirir. Ardından dezenfektan dökerek tüm izleri siler. Son olarak bir çekiçle kendine vurur. Tüm bunları ortadan kaybolup kocasını kendisini öldürmekle suçlamak için yapar. Aylar öncesinden mükemmel bir plan yapmıştır. Önce kocasının kredi kartını sonuna kadar kullanarak lüks eşyalar alır ve saklar. Böylece onun mali kriz yaşadığını gösterir. Ardından yüksek değerli bir sigorta poliçesi yaptırır ve lehtar olarak kocasını belirler. Planını güçlendirmek için hamile bir kadın komşusuyla yakınlaşır. Ona kocasının şiddet uyguladığını söyler. Komşusunu evine davet eder ve banyoyu kullandıktan sonra onun idrar örneğini alır. Böylece hamile olduğunu kanıtlayabilecek ve kendini savunmasız bir mağdur olarak gösterecektir. Her şey hazır olduğunda kocası evden çıktıktan sonra sahte bir suç mahalli hazırlar. 300 gün boyunca yazdığı sahte günlüğü fırında kısmen yakarak kocasının kanıtları yok etmeye çalıştığı izlenimini verir. Polis için özel ipuçları bırakarak onu tuzağa düşürür. Daha sonra yeni bir kimlikle ortadan kaybolur ve kocasının cinayetle suçlanmasını bekler. Planlandığı gibi polis ipuçlarını takip eder ve tüm suç Nick'in üzerine kalır.